Dostlar dostlar selamlar abiler ablalar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Rise Online'a büyük güncelleme geldi. Unreal beş güncellemesi, yeni yıl teması, her şey oyuna eklendi. Uzun bir update yapıldı. Büyük bir patch notu var. Bir sayfa, bir sayfa kadar yani oku oku bitmiyor böyle. Beğendiğim şeyler, beğenmediğim şeyler oldu. Ee, yani oyun çok güzelleşti görüntü bakımından, işte yazı fontları, renkler falan böyle çok tatlı, canlı oldu. Onun dışında biraz oyunda sorunlar var ama onlardan burada bahsetmeyeceğim bu videoda. Çünkü çok uzamasını istemiyorum. Şimdi radiler geldi. Radiler biliyorsunuz Arvat'ta vardı. Burada yoktu. Ee, şurada da görebilirsiniz oyuna. Bu sitenin linkini de bu arada videonun altına koyacağım. Oyuna e, Radiant setler geldi. Gear Score falan eklendi. Yani e, bu radiler şu anda çok değerli. Ben de bu upgrade videosunda bu radilerden bir tane ekleyeyim dedim. Bir tane basalım abi, belki geçer. Artı altı olursa yediye de atacağız. Umuyorum ki şansımız yaver gider ve bunu e, artı yedi olarak inventörümüzde görürüz. Bir sonraki içerikler için oldukça iyi bir bütçe çıkarır bize. Onun dışında ne var? iki tane Hatred yedi var. iki tane artı yedi Golden Snake var. üç tane de artı altı var. İkisi Golden Snake, birisi yedi artı altı Varsite. Allah söyletti. Şu üçünden bir tanesi de ya da iki tanesi ya da üç tanesi fark etmez. Artı yedi olursa bunlar da sekize gidecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umuyorum ki buradan da bir şeyler alabiliriz. Ama en önemlimiz, en kıymetlimiz bu. Şimdi ben çok lafı uzatmadan bunu hızlıdan ve artı beş yapmak istiyorum. Hemen şöyle no animation. Artı üçe kadar yüzde yüz. dörde Arcana'yla yüzde yüz. beşe Arcana'yla yüzde yüz. Şimdi artı altı olsa bile, yani artı altı olsa bile, pardon, artı altı olsa bile fiyatı hayli pahalı. Şimdi ben bunu Arcana'yla artı altıya atacağım ama önce şunları basmak istiyorum. Eğer ki artı yedi olursa, pardon özür diliyorum, artı altı olursa şuradaki itemleri bastıktan sonra bunu yediye atmayı düşünüyorum. Ama şuradan herhangi bir item olur da sekize geçerse bunu basmam, artı altıda bırakırım, bilginiz olsun. Ondan sonra lamicimi yok bu işin. Bana hüngür demeyin. Evet. Hızlıdan şimdi şu Golden Snake'lerle başlıyorum. Kel demircinin kafasına şaplığa vuruyorum. Bir tane de şöyle götüne vurayım.
Evet. Geçen sefer son item olarak Warrior Tasset bastık biliyorsunuz, Donluk artı sekiz Imperial geçti. Onu da ben e, dokuz G B'ye sattım. Bir klana, klandan bir arkadaşıma sattım. Onu sattıktan böyle üç dört gün sonra Radi geldi çocuğun şansına. Yapacak bir şey yok abi. Nasipte bu varmış. Yani çocuk zarar etmiştir büyük ihtimalle ama umarım da etmemiştir. Çünkü artı yedi Imperial'lar bile şu Gear Score geldiği muhabbetinden dolayı bayağı yüzemlere falan çıktı böyle. Yani artı sekizi gene nereden baksan yedi sekiz G B'si vardır. Radi varken de yani yedi Radi set giyeceğine sekiz Imperial falan rünlü olduğu için daha iyi oluyor bu arada. Ben Priest'te kullanmıştım Arvat'ta. Hani sekiz Imperial'lar hala iş yapar. O item iyi geçti. Neyse, çok uzuyor ya muhabbet. Amına koyayım, konuştukça konuşasım geliyor. Şimdi şöyle artı yedi Golden Snake'imize geçsin diye basıyoruz abi. <clears throat> Evet, ilk Golden Snake'imiz yedi oldu. Şimdi Golden Snake'lere zaten arkana harcamayacağım. Bir tane daha Golden Snake basalım. Ya sekize düzden atacağım zaten. Eğer Golden Snake'ler yedi olursa sekize daha çok denerdik diyecektim de. Neyse, Varsite geçer inşallah. Varsite'da bir şeyim var. Bir tane böyle artı sekiz Varsite basmak istiyorum. Artı sekiz olsun istiyorum Varsite. Hadi bakalım oğlum. Ver şunu sekize deneyelim arkana çekip. Olsun, sağlık olsun. Şimdi ben <clears throat> heyecanı kaçmasın. Aynen, heyecanı kaçmasın. Bu artı beş dursun. Önce şu Golden Snake'leri deneyeyim. Artı sekize. Sonra Radi'yi deneyeyim. Hadi bakalım. Bol şans. Abicim <clears throat> Golden Snake geçerse Golden Snake geçirme büyüsü. Umuyorum ki geçer. Yani ümitliyim. Bu inventory'den de ümitliyim. Özellikle geçen o Imperial'ı bastıktan sonraki o mistik bir sahneydi. Yani o gerçekten hani yansın diye basıp son itemi böyle yansın diye bastığımda geçmesi gerçekten epik bir sahneydi. Ver oğlum demirci. Yandı. Şimdi hadi bakayım lan aslan demirci, kel demirci, gabak demirci. Kızım dur babacım, şans dile babaya. Şans dile güzelim babaya. Miyavlayıp durma oradan. Hadi güzelim. Aldık kedimizden de şansımızı. Ver bakalım demirci. Onu da yaktık baba. Olsun. Şimdi üçüncü Golden Snake'imizi şöyle. Elim ikide bir de şuraya gidiyor Epic Upgrade Scroll'da. Neden bilmiyorum. Şuraya koyacağım. Bunu da şuraya koyacağım. Hadi bakalım Golden Snake sekiz. Kel demirci. Ver bakalım dayıcım bize bunu. Zınk.
Onu da yaktın. Olur. Şimdi arkadaşlar geldik zurnanın zartladığı yere. Umuyorum bu Radi artı altı olur. Yani artı altı olma ihtimali yüksek. Ee, umuyorum ki olur yani. Arkana ile artı altıya yanarsa çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm. Kızım bir dur babacığım. Bir dur kızım. Dur yavrum, şurada işimiz var. Evet dostlar. Ah, kalbim birazcık hızlandı şimdi. Hadi bakalım. Saat onda bakım var. Acil basmamız lazım. Ver lan Demirci. Nice. Artı altı oldu. Hemen hemen basmamız lazım. Gerçi Death Valley kısa süreli bakım çalışması diyor. Ulan amına koyayım, <laughs> acele edeceğim diye itemi geçirdim. <laughs> Death Valley'de bakım çalışması var. Oğlum tamam, sakin ol Boris. <clears throat> Sakin ol oğlum. Şimdi bir tane arkana çekelim. Şimdi beyler size bir şey söyleyeceğim. Ee, normal şartlarda e, şöyle bir durum var. Şimdi şu itemi şöyle size de göstereyim. Rogue Radiant Gauntlet. Bakın. Şimdi bu itemin artı altısını bırak. Sadece artı biri var. beşi bile yok. Diğer Radiant'ların da artı altıları, yani artı yedisi zaten pazarda yok. Artı altıları on altı on yedi G B. Bakın. Şimdi yani şu elimdeki item, her Radi'yi görebilirsiniz şurada. Hepsi on altı on yedi G B. Görüyor musunuz? Bak artı altıları on beş G B. En kötü on beş ya. Hadi satılırı on, on dörtte yani. on dörtte abi <clears throat> şurada yedi bin liralık bir item var, tamam mı? Şimdi ben bu yedi bin liralık itemi umuyorum ki artı yediye basıp güzel bir meblağa, fiyatları değeri düşmeden güzel bir meblağa satabilirim. Şimdi deneyelim Hatred'larımızı. Sonrasında gidelim radimizi basalım. Geçerse de amına koyalım buranın, yıkalım burayı. Hatred yediden de bir tane sekiz olursa ama söylediğim gibi e, radiye atmayacağım arkadaşlar. Sonra bana demedi demeyin yani. Epic Weapon dört tane eksik almışım. Şuradan dört adet alalım. Umuyoruz ki şansımız yaver gitsin abi. Bir de Unique Armor şartlar ne kadar oldu? Ananız... Ha iyi lan. Ulan bir an korktum ha. Ne yaptınız dedim amına koyayım. Daha şeye beş yüz K'ya satılmıyordu. Evet. Hadi bakalım. Hatred sekiz. Hayırlı uğurlu olsun mu? Hatred sekizimiz hayırlı uğurlu olsun mu? Hatred sekizimiz hayırlı uğurlu olsun mu? Hanemize yazılsın mı?
Hatred sekizimiz hanemize yazılsın mı? yüz bir A P. Hadi oğlum benim güzel kel demircim. Bize bunu ver. Avcum kaşınıyor. Hadi aslan demirci. Hadi güzel demirci. Hadi kel demirci. Zınk amına koyayım. Yandık. Olur. Yapacak bir şey yok. Şuradan hemen ikinci Hatred'ımızı şöyle koyalım. İkinci Hatred koyulsun. Arkana ile birlikte bir preview. Hatred sekiz. Yani Warsight'ta istediğimiz olmadı. Bari Hatred'de olsun. Umuyorum ki şansımız yaver gider. Yani asıl malzeme burada aslında da ben gene de Hatred'ın da geçmesini istiyorum. Bu arada Hatred ve Vixen bence oyundaki en zor geçen iki item. Onu da söylemeden edemeyeceğim abi. Belki hurafedir bilmiyorum ama bence öyle. Evet. Gel baba. Hissettiğim an basacağım. Hissettiğim an. Gel demirci. Hadi oğlum. Ver bize bunu. Ver bize bunu lan. Ver lan. Evet, o da gitti. Kaldık inventory'mizdeki son ama son item'a. Yani çok değerli. İnanın bana. Yani şu anda artı yedi Radiant çok az kişide var. Ee, yani çok pahalı olduğu için kimsenin götü yemiyor alıp basmaya. Ben de şahsen şu an hani bir çılgınlık yaptım. Ee, bakalım ya. Vallahi heyecanlıyım yani. Gerçekten heyecanlıyım, yalan yok. Uzun zamandır bir upgrade yapacağımda bu kadar heyecanlanmamıştım. Umuyorum ki <clears throat> umuyorum ki Rogue Radiant Gauntlet'imiz artı yedi şeklinde şurada inventory'mizde durur. Of, hadi bakalım. Güzel bir güzel bir upgrade olur abi. Geçerse çok güzel bir upgrade olur benim için. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Ulan demirci. Ulan demirci hadi. Bize bunu ver. Hadi aslan demirci. Hadi aslan demirci. Ver oğlum bize bunu. Ver lan bize bunu. Ver sevinelim, yıkalım lan burayı. Ver oğlum. Biliyorum vereceksin lan. Hadi. Hadi oğlum. Bize bunu ver. Hadi oğlum.
Bastım abi. Yes! Yes amına koyayım. Yes! Let's go lan. Let's go lan. Let's go lan. Amına kodumunun her yerinde. Let's go. İşte bu amına koyayım be. Yes. Amına kodumunun demircisi seni ha. Amına kodumunun demircisi seni ha. Gene siktim lan senin o kel kafanı. Amına kodumunun oğlu ha seni. Yes. Nice. Very nice abi. Çok güzel oldu. Agalar ya. Agalar ya. Like atın lan, yorum atın amına koyayım ya. Like atın, yorum atın. Like atın, yorum atın lan. İşte bu. Let's go amına koyayım. Let's go. Nice. Güzel. Canlar, haftaya bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Cansınız, iyi ki varsınız. Like, yorum bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Haydi bay bay.